Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün projemize özel on dört Mart Pi gününe e, özel bir etkinlik yaptık ve etkinlikte de bana altı sayısı verildi. Ee, ve kumaşımızın üzerine ben de altı sayısı Pi Day, yani Pi günü iki bin yirmi iki bu şekilde yazılar yazdım. Bu şekilde kamerada da görebiliyorsunuz zaten. Şimdi biz bu altı sayımızı bu şekilde hızlı bir şekilde boyayacağız. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi mavi rengimi alıyorum. Görüyorsunuz bu şekilde yani. Şimdi buradan böyle boyuyorum. Çok rahat boyuyorlar bu arada. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tişörtüm bu şekilde oldu. Ee, sizlere de paylaşmak istedim. on dört Mart e, Pi günü kutlu olsun. E, hepimize kutlu olsun. E, böyle bir video çekmek istedim. Umarım videomu beğenerek zevkle izlemişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.